Hemen aşağıda Mert'i görüyorum burada. Heyecan içerisinde.
Hadi çocuğum, hadi bas. Hadi çocuklar. Hadi kızım, bravo kızım, hadi.
Belediye başkanımız geldi. Evet, evet başkanım geldi. Zaten
Nezaketinize, bütün spor denince ki Mersin'in bir şansı var. Gerçekten de sporu çok seven ve e, sürekli ön açıcı e, Sayın Valimiz var. Burada geçen hafta e, Avrupa Kadın Basketbolu'nun finalleri oynandı. E, buraya gelen e, Avrupa temsilcileri bize şunu söyledi. Vali Bey, Büyükşehir Belediye Başkanı, Yenişehir Belediye Başkanı, hepiniz böyle spora sanki bir takım oluşturmuşsunuz. Çok güzel bir ortam. Onun için Mersin çok şanslı ifadesini kullandılar. Ben de katılıyorum. Gerçekten de geçen hafta Avrupa basketbolunu burada birleştirdik. Şimdi ise dünyayı Mersin'e, Yenişehir'e getirdik. Bütün bu süreçlerde katkı sunan başta Sayın Valim, Büyükşehir Belediye Başkanım, kentimizin bütün dinamiklerine tabii ben her konuşmamda da ifade ederim. Triatlon sporu, sporcuları çok şanslı çünkü çok kıymetli bir başkanları var. Bayram Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Çok büyük bir e, işbirliği ve iş yapma konusunda ön açıcı bir arkadaşımız, başkanımız. Kendisinin de yolu açık olsun, daha yıllarca birlikte iş yapmaya devam edeceğiz. Biz kentimizi sporda, sanatta birleştirelim, dostlukta, barışta birleştirelim istiyoruz. Dünyayı bu anlamda bir araya getirelim. Savaşlar olmasın, Analar ve çocuklar ağlamasın diyorum ve herkesi barışa davet ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İlimizde bocce'den yüzmeye, bütün kategorilerde triatlona, basketbola, futbola her branşta varız. Bundan sonra da var olmaya devam edeceğiz. Avrupa ve Dünya Triatlon Federasyonu yetkililerine de gene aynı şekilde teşekkür ediyorum. Yerelde belediyemize bir kere daha başkanım, ekibinizle beraber teşekkür ediyorum.
Geçen sene Yenişehir'in şöyle bir güzelliği oldu. Geçen sene ilk kez Avrupa Gençler'de şampiyon çıkarttık burada. Bu sene de tarihimizde ilk kez e, olimpiyatları burada sporcumuz garantilemiş oldu ve Dünya Kupası şampiyonu oldu. E, bizim için inanılmaz duygusal bir andı. Bu da e, buraya nasip oldu. Bizim için Yenişehir artık ailemiz gibi oldu. Her yıl geliyoruz ve burada kendimizi çok rahat hissediyoruz. Çünkü çok güzel bir birliktelik var.